Hı. Geldik mi?
Ay. Geldik geldik.
Ay uykum var, çok uykum var.
Şş. Hadi Allah rahatlık versin bakalım.
Ay çok yorulmuşum.
Parti yorar tabii.
Gel gel hadi yat. Ay, olsun ama bence çok güzeldi.
Bir soyunsaydım keşke ya.
Ya boş ver. Gel sarıl bana.
İyi misin?
Hı. Her şey hayal ettiğim gibi. Sen yanı başımdasın. Kızımız olacak. Ki Allah biliyor ya ben hep bunu istedim. Allah hiç olmadığım kadar mutluyum. Ve deli gibi de korkuyorum Mesut.
Korkma. Deme öyle. Korkacak bir şey yok.
Sen korkmuyor musun?
Korkmuyorum tabii ya. Şükrediyorum. Sana, oğluma, kızımıza, hepimize ya.
Oh.